Özbekistanlı arkadaşımız Kemalettin'in filmini izliyoruz.
Niyet edin Allah rızası için Kurban Bayram namazını kılmaya, bugün hazır olan imama.
Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki videomuzun konusu Türkiye'de Kurban Bayram geleneği. Şimdi Kurban Bayramı dediğimizde ilk aklımıza gelen e, bayram namazı, namazdan sonra tokalaşmalar, el öpmeler, ailelerimizle piknik, samimi sıcak bir ortam aklımıza gelir. Tatil kısa olduğu için ve bayramdan sonra sınavlar olduğu için biz öğrenciler ailelerimize gidemeyebiliriz. İşte bu yüzden bayramın tam manası yaşayam- yaşayamayanlar da olduğu için ben biraz bu videomda onların bakış açısından çekmeyi düşündüm. Bayram kutlayacak tanıdık da çıkmadı. Annem arayayım, bayramı kutlayayım. Selamünaleyküm ay. Kurban bayramınız kutlu olsun. Ha, rahmat. Neçiksiz, ahvollaringiz yaxshimi? Ha, yaxshiman. Dadam yaxshilar? Nima qilyapsizlar? Jonliq so'ydingizlarmi? Alloh qabul etsin.
Özbekistan'dan Kemalettin bu filmiyle jürimizden yedi puan alıyor. Kosovalı arkadaşımız Mehmet'in filmini izliyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bayram. Bugün bayram namazını kılmaya gidiyorum. Bugün arkadaşları Kurban Bayramı vesilesiyle ziyaret edeceğiz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Mehmet.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar kardeşim. Hoş geldin. Buyurun.
Ne var ne yok, ne oldu?
İyi, sağ ol. Sen nasılsın?
Hiç aynı be, kıldık geldik namazı. Çarşıdaydım biraz.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Siz ne yaptınız?
Biz de
Neredeydiniz?
senin
Ha, ben de oradaydım da.
görmedim.
Ama çok kalabalıktı ve bugün vardı bir dört bin kişi en az.
Çok kalabalık. Vardı vardı.
Konuştunuz mu aileyle?
Konuştuk konuştuk. Özledik aileleri.
Nasıllar, iyiler mi?
İyiler iyiler.
İyi, Allah iyilik versin.
Özledik biraz.
Kosova'dan Mehmet bu filmiyle jürimizden beş puan alıyor. Türkmenistanlı arkadaşımız Mergen'in filmini izliyoruz.
Evet, burası mezbahane. İnsanlar burada toplu şekilde kurban kestiriyorlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir kalabalık. Evet, burada kesilmek için bekletilen hayvanlar var. İsteyen buradan seçebiliyor. Kurbandan payımızı aldık, yemeğe gidiyoruz.
Ya Mergen, şimdi Türkmenistan'da olmak vardı ya. Ailemiz ne güzel kesmiştir kurbanlar hepsini böyle.
Gerçekten.
Vallahi kavurmalar yiyecektik ekmeklerle beraber, taze ekmeklerle. Değil mi?
Evet.
Tandırdan çıkmış ekmekler.
Zaten dün telefon açtım.
He.
Ee, herkes toplanmış evde. Bütün akrabalar falan. Kurbanda e, böyle büyük salıncaklar yapılır. Ve yani millet de hani salıncaklara biner. Hatta bizde uçmak tabiri vardır değil mi?
Evet.
Yani salıncakta uçmak denir değil mi?
Evet.
Yani salıncakta uçarken de günahların döküldüğüne inanır halk. Mesela o yüzden böyle bol bol e, salıncak uçan var değil mi?
Yani.
Yani benim günahlarım fazla falan.
<laughs>
Evet, yemeğimiz hazır.
Evet, çaylarımızı yudumlarken tüm dünyaya Balıkesir'den iyi bayramlar.
Türkmenistan'dan Mergen bu filmiyle jürimizden dokuz puan alıyor. Azerbaycanlı arkadaşımız Nina'nın filmini izliyoruz.
Bugün bayram, herkes birbirinin evine bayram görüşüne gidiyor. Bayramlık alıyorlar. Ama bizim kapıya bir çocuk bayram şekeri bile almaya gelmedi. Kapı. Merhaba.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Buyurun kurbanı kesin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi bayramlar. Pardon, bir dakika. Hadi gelin, bugün dışarıda mangal yapacağız. Bugün Kurban Bayramı. Küçükler büyüklerin evine el öpmeye gidiyor. Büyükler küçüklere bayramlık veriyor. Küsler barışıyor. Yeni elbiseler alınıyor. Genel olarak herkes için hava hoş. Sadece koyunlar için e, pek müsait değil. Onun nedenini de şimdi birazdan göreceksiniz. Ve işte bu bayramda koyunların mutsuzluğunun nedeni. Bayramlık aldın mı sen bugün?
Hı hı.
Ne aldın?
Ayakkabı, araba. Bu kadar.
Araba.
Şekerleri sana kim vermişti?
Ay teşekkürler, sağ ol.
Ha, ismin neydi?
Mehmet Demir Güneş.
Ah ne güzel ismin varmış senin. Oh oh ne güzel, çok güzel, çok çok.
Biz öğrenciler de Anavatan Türkiye'de bayramımızı böyle kutladık. Size de iyi bayramlar.
Azerbaycan'dan Nina bu filmiyle jürimizden on iki puan alıyor.